Merhaba sevgili hocalarım, değerli arkadaşlar. A'dan Z'ye Beslenme kitabının yolculuğunun hemen hemen ortalarına geldik, yolu yarıladık. Bundan sonra bir yol kazası, bir aksilik olmazsa Ekim'in ortalarında Dünya Gıda Günü'nde kitabımızın lansmanını yapalım, ilgili kurumlara dağıtalım diye hayal kurup planlıyoruz. Ve büyük bir ihtimalle de söz konusu takvime uyabileceğiz. Yalnız bu konuda sizin bir takım kurallara da tekrar uymanız gerekecek. O yüzden Artun Hocam birazdan bu süreci sizlerle paylaşacak. Benim sizlerle paylaşmak istediğim bir önemli husus daha var. Bu arada kitabın yazımında bir hocamız iş değişikliği sebebiyle affını rica etti. Onun chapter'ını, onun bölümünü başka bir hocam hemen yazmak üzere devreye girdi. Sizlerden ricam, eğer kitabı bize Ağustos ortalarına kadar iletirseniz son düzenlemeler ve baskı hazırlamak için bize de zaman kalmış olacak. Bu süreçte uymamız gereken, yapmamız gereken bir takım düzenlemeler var. O yüzden ben sözü Artun Hoca'ya bırakmak istiyorum. Artun Hocam, söz sende.
Teşekkür ediyorum hocam. Sayın hocalarım, değerli arkadaşlar merhaba. İyi çalışmalar diliyoruz hepinize. Biz de bize gelen bölümler için ekibimiz tarafından gerekli düzenlemeleri, öneriler doğrultusunda bir takım düzeltmeler gerçekleştiriyoruz gelen bölümlerle ilgili ve gelecek bölümlerle de ilgili bu süreci devam ettireceğiz ve sizlere en kısa sürede öngördüğümüz çeşitli tavsiyelerle kitap formatına uygun bir şekilde geri bildirimlerimizi yapmayı düşünüyoruz gelecekte. Ben ilginiz için teşekkür ediyorum. Bu süreci de inşallah hep birlikte çok güzel bir şekilde sonlandıracağımızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum hepinize.
Evet Artun, son söz söyledin. Sağlıcakla kalın sevgili hocalarım. İnşallah bundan sonraki toplantımızı artık kitabımızın ön provalarını sizlerle kontrol etmek üzere yapmış oluruz diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.